Of, çok sıcak. Tete ne yapıyor? Oraya bak. Mami, Tete tüylerinden kurtuluyor. Wow! Şimdi sıra annende. Birazdan sen de tüylerini kırptıracaksın.
Hafifledim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Hadi bakalım. Ben daha farklı kestireceğim.
İyi ki kırptıysa.
Bakalım altından ne çıkacak?
Ne oluyor orada?
Orada. Ne yapıyor bu çocuk?
Olamaz, boya bu. Aman tanrım.
Aman tanrım. Çok güzel oldu. Bu çocuk neden böyle?
Bu çocuk neden böyle?